Tada! Herkese merhaba. Gelin olmuş gidiyorsun, bana veda ediyorsun diyerekten gördüğünüz üzere gelin oldum gidiyorum, size veda etmiyorum. <laughs> Bir gelin makyajı önerisi videosuyla sizlerle birlikteyim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir gelin makyajı yapmak istiyorum. Gelin makyajlarında biraz daha yoğun kapatıcı özelliği olan ürünler, malzemeler kullanılıyor biliyorsunuz ki. Çünkü e, nikah oluyor, fotoğraf çekimi oluyor, ardından akşam eğlence oluyor, hoplama oluyor, zıplama oluyor. Bunlar için de birazcık hafif kalıcılığı yüksek olan, e, akmayan, bulaşmayan makyaj malzemeleri kullanılıyor. E, ben de şimdi elimden geldiğince sizlere güzel bir gelin makyajı yapmak istiyorum. Kendi gelin makyajımı da kendim yapmıştım. Şimdi size bunu da gösterebilirim. <laughs> Gördüğünüz üzere gelin topuzumu da ben yaptım. Şimdi bundan değil ama başka bir gelin makyajı yapmak istiyorum. Ne yapalım biliyor musunuz? Eski zamanlara gidelim. İlk zamanlarda uyguladığım yöntemi uygulayalım. Gül suyu. Canım gül suyum. Yüzümü gül suyuyla siliyorum. Şahane. Ne sürüyorduk? Tabii ki bebak sürüyorduk. Hemen bebaklanalım. Bebağı da sürdükten sonra kapatıcılığı gayet iyi olan iki ürünüm var. Birincisi Fit Me, diğeri, diğeri ise Revolution'ın Matte Base'i. Ama ben Fit Me'yi kullanacağım. iki yüz yirmi numara. Uyguladıktan sonra Golden Rose'un Stick fondöteninden iki numaralı olanını göz altlarıma uyguluyorum.
Tam bir geisha'ya benzedim. Şöyle. Konnichiwa. <laughs> Yaydıktan sonra kontür paletimden kahve tonlarında olan rengi kontür bölgeme uyguluyorum. Sonra diğer uyguladığım fırçayla bunları birbirine yediriyorum. Şeffaf pudrayla birazcık alıp bir fırça yardımıyla alıp hemen şu bölgelere, aydınlık olan bölgelerime, gözümün üstüne hemen bir pişiriyorum bunu. Şimdi hiç vakit kaybetmeden gözümün altına açık tondaki pudramdan biraz uyguluyorum. Daha sonra şeffaf pudramdan sürüyorum. Makyaj boyunca kalsın gözümün altında o. Gelinlik saflığın simgesi, asaletin, güzelliğin. Gelin işte yani. Gelin olmak çok güzel bir şey. Bence gelin makyajı e, şey de olabilir, smoky eyes de olabilir. Böyle çok güzel smoky eyes makyajlar yapılıyor. E, ya da çok sade olabilir. E, ben bugün sade olanını yapacağım size. Önce kaşlarımı doldurayım. Parmağımdan gözümün üstüne sürüyorum. Hatta kaşıma kadar sürüyorum. Yani highlighter paletinden şu rengimden alıyorum. Tam göz bebeğimin olduğu kısmına süreceğim. Yani şuraya.
Bir adet fırça alıp şurada bulunan kahve tondaki highlighter'ı azıcık alıyorum. Şu bölgeye uyguluyorum. Yine Revolution'ın blush paletinden şu kahve tonundaki olanını alıp yine aynı bölgeye uyguluyorum. Kısmen bitti göz makyajı. Hatta şuradaki beyaz tonda olan bu böyle çok muhteşem görünümlü. Şöyle göstereyim size. İçinde sanki böyle altın parçacıkları olan beyaz tondaki fardan göz bebeğimin üstüne uyguluyorum. Kaşımın altına da aynı beyazlıktaki şundan ve şundan karıştırıp uygulayacağım. Sıra geldi korkulu rüyanız olan eyeliner'a. Korkulu rüyamız. Miniso'dan aldığım şu ponçik eyeliner'ı tavsiye ediyorum. Muhteşem güzellikte fırçası olan, müthiş incelikte çizikler çekilen bir eyeliner kendisi. Gözümüzü şey bıraktık ya, biraz sade bıraktık ya, ne yapıyoruz? Gözümüzün içine kahverengi kalem çekiyoruz. Sonra tam kirpiğimin dibine bu kalemi sürüyorum. Ve ucundaki sponçuyla onu birazcık yayıyorum.
Gözümüzün altına da aynı bakır tondaki fardan uyguluyorum. Kirpiklenelim. Ee, allık olarak şöyle bir renk kullanacağım. Tabii ki parmağı unutmuyoruz. Parmak. Flormar'ın iki yüz kırk beş numaralı kalemiyle çiziyorum. Çizdikten sonra biraz daha derinlik vermek istediğim için Flormar'ın yüz beş numaralı kalemiyle biraz daha kenarından geçiyorum. Daha sonra tabii ki kalıcı bir ruj gerekli olacağı için nude olan rengini dudağıma intikal ettiriyorum. Rujumu da sürdükten sonra son bir bakıyorum böyle kendime. Ne yapalım diyorum. Gözümüzün altını biraz aydınlatalım istiyorum. Hem aydınlatıcı hem de şeffaf pudrayı pamuğuma değdirip gözümün altını aydınlatıyorum. Çünkü gelinim ben. Fotoğraflarda güzel görünmem lazım. Göz altlarım birazcık açık tonda olması lazım. Ve düğün salonundaki ışıklar konser ışıkları kadar parlak. O yüzden böyle biraz göz altlarım aydınlık kalsın. Şuraya biraz pembe. Bence makyajım bitmiştir. Çok güzel bir gelin oldum yahu. <laughs> Size güzel bir gelin makyajı önerisinde bulundum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım memnun kalmışsınızdır. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Mutlu günler. Bye. <laughs>